Zeyna güzelliğim, aşkım. Zeyna ishalin azalmış, tüylerin güzelleşmiş. Anne bak fazla kirlenmemiş buralar. Aferin kuşuma, ben kurban olurum ben. Hadi bakalım elime bir kokla bakalım elimi. Gel korkma, gel gel gel. Gel temizleyeceğiz şimdi oraları, gel. Bir kokla annenin elini, hadi gel. Ay kuyruğunu temizlemiş Zeyna. Zeyna'nın tüyleri pırıl pırıl olmuş. Seveyim anneciğim seni, korkma anneciğim. Gel. Korkmasın kızım. Oy. Benim güzel prensesim. Benim akıllı kızım. Hı. Kurban olurum sana. Akıllı bebeğim. Hmm, bebeğimin vücudu da sıcacık, ne güzel. Oh oh oh. Zeyna mırlamaya başladı. Kulakları da sıcacık. Kurban olurum. Korkuyor musun sen? Zeyna kuyruğunu temizlemiş bakın. Patilerini de temizlemiş Zeyna bakın. Çok temiz olmuş benim kızım. Güzel kızım benim. Oh canım. Heh, aferin, aferin. Gel bakalım popoya bakalım. Aa, popo da çok güzel olmuş. Aferin Zeyna. Işığımızı yakalım. Hadi popoya da bakalım. Evet, popo da güzel olmuş. Bacaklar da temizlenmiş. Popo bayağı temizlenmiş Zeyna. Zeyna çok uzun süre kronik ishal olduğu için makatı pişik olmuştu. Makatı çok kötü durumdaydı. Oldukça toparlandı. Zeyna aşkım çok güzel olmuşsun. Popon çok iyileşmiş. Tamam, yok yok yok, sana mama açacağım şimdi. Gel gel. Hadi mama açalım sana. Hadi. Hadi gel. Mamamızı açalım şimdi kızıma. Tamam, ben açıyorum hemen. Evet, Zeyna mamasını yesin bakalım. Zeyna sadece kıyılmış mama yiyor. Çünkü Zeyna'nın bütün dişleri çürük. Yine kuru mama ve su koyuyoruz. Ama en sevdiği kıyılmış mama. Kuyruğunu çok temizlemiş. Daha az ishali toparlanmış. yirmi dört saatte bir temizliyoruz burayı. Ve şu an yirmi dört saat içerisinde bu kadar kirlenmiş. Gayet iyi. Çok güzel.
Kuyruk da bayağı iyi. Makatı da çok güzelmiş kızımın. O kurbanım. Tamam anneciğim, korkma anneciğim. Yok korkma anneciğim. Tamam peki, özür dilerim. Sen yemeğini ye hadi. Tamam tamam tamam, dokunmuyorum sana. Hadi sen yemeğini ye. Ben de suyunu değiştireyim. Hadi kuzum. Güzel kızım. Akıllı kızım benim. Kurban olurum, hemen de mırıl mırıl. Hemen mırıl mırıl mırıldamaya başladı. Kızım iyileşiyor çok şükür. Çok şükür annem, kulakların güzelleşmiş bak. Zeyna'nın kulakları yırtık pırtıktı. Düzelmiş. Hücre yenilenmesi başlamış kızımda. Çok şükür. Aferin kızıma. Aferin anneciğime. Güzel kızım benim. <laughs> Prensesim. Evet, adı Zeyna ama o bir prenses değil mi anneciğim? Bakayım bir kaldırsana başını. <gasps> Kurban olurum sana. Tamam. Zeyna artık ağlamıyor. Gözyaşları gözünde kuruyordu kızımın. Oy benim anneciğim, niye o kadar duvarın dibine giriyorsun? Evet, bir kaldır poponu hadi bakalım. Popona bakalım. Evet, popomuz bayağı düzelmiş. Zeyna bir daha kaldırır mısın poponu? Evet. Akıllı kızım benim, kurban olurum sana. Çok akıllı, çok duygusal bir çocuk. Çok temizledi kendini. Yaz gelsin, kızımı yıkarım ben. Tertemiz olur değil mi anneciğim? Yıkanmayı çok seviyor Zeyna. Ama hava çok soğuk, yıkayamıyoruz. Aferin, yat avucuma hadi. Ay yattı avucuma. Dön hadi, dön bebeğim. Evet, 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 evet. Poposu hala yara ama küçülmüş, çok küçülmüş. Çok dışarıdaydı poposu. Makatı ishalden çok psiko, pişik olmuştu. Heh, heh, kurban olurum sana. Oh, oh, oh. Aferin kızım. Hadi gel. Hadi gel mama ye biraz. Hadi gel. Oh, kurban olurum. Hadi ye mamanı. Hadi. Hadi ye mamanı. Aferin sana. Tam bir şey yapmayacağım. Tam git, gitmiyorsun. Kameradan da huylanıyor. Hadi. Hadi bakalım. Hmm, kuyruğunu aslında çok güzel kaldırdı ama arkaya geçince rahatsız oluyor.
Sürekli Zeyna'ya bu hasta bezlerinden kullanıyoruz, alt bezlerinden. Hem hijyenik oluyor, hem temiz oluyor kızım. Çünkü sürekli enfeksiyon olmaması gerekiyor. Aferin anneciğim, hadi ye bakalım. Zeyna günde iki, üç, bazen dört tane kıyılmış mama yiyor. Allah babasına çok kazanç versin. Babası da kızıma alsın. Sağ olsun babası her gün alır mamalarını. Aferin anneciğim. Korkma anneciğim. Mama kaplarını da biz böyle alıyoruz pakette. Hiç yıkamaya uğraşmıyoruz. Her gün değiştiriyoruz su kabını. Mama kabı da zaten bir seferlik. Şimdi bu kirlenince bunu atacağız. Al anneciğim. Hadi kuzum. Öbür türlü yıkamaya yetiştiremem. Yaklaşık altmış yetmiş kedi var. Çok yoruluyorum. Çok tükendim. Bir taraftan soğuk hava, kış şartları ağır geçiyor. Ramazan bir taraftan. Her gün veterinere gidiyorum. Ömür ve Güçlü'yü götürüyorum. Ömür'ün dili de çok toparlandı. Ömür'ün dili resmen çocuğun dili delinmişti. Dilinin bir fotosunu çektim, sizinle paylaşırım inşallah. Ömür'ün bugün antibiyotiğinin onuncu günüydü. Antibiyotik tedavisi bitti ama ağzına pansuman yapılacak. Çünkü tüm, şey, tüm ağız içi Ömür'ün apseydi, dişli. Diş yok zaten. Damakla yiyordu Ömür. Dili yaraydı. Ağız içinde apseler vardı. Bütün apseleri pansumanla iyileştirdiler. Bir dilinin üzeri kaldı. Dilini bir hafta sonra çekmeyi akıl ettim. Bir hafta sonra bile dilinin üzeri çok kötü görünüyordu. Sizinle paylaşacağım inşallah, fırsat bulamadım. Aferin kuzuma. Zeyna'nın da yaşı büyükmüş. Ömür'ün de yaşlı dedi veterinerimiz. Veterinerlerimizden de Allah razı olsun, çok dua ediyorum. Çok güzel ilgileniyorlar. İşini yapan tüm insanlar, iyi yapan insanlardan Allah razı olsun. Kim ne iş yaparsa yapsın iyi yapmalı. Bu çok önemli. Korkma anneciğim. Şöyle koyalım. Evet Zeyna tüm sevenlerine kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyormuş.
Hepiniz Allah'a emanet olun güzel insanlar. Zeyna'dan dualarınızı eksik etmeyin. Tüm üyelerime de destekleri için çok teşekkür ederim. Zeyna sizin de rızkınızı yiyor. Zeyna ve çok sayıda sokak canları, kediler, köpekler, kuşlar, hepsi sizin rızkınızı da yiyorlar. Kesenize bereket olsun, ömrünüz uzun olsun. Tüm değerli takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz kedilere sadakanız olsun. Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.